Yunanistan'da hükümet pazarlıkları sonuçsuz devam ediyor. Radikal Sol Parti Syriza lideri Alexis Tsipras ve Yeni Demokrasi Partisi Genel Başkanı Antonis Samaras'tan sonra Cumhurbaşkanı Karolos Papulyas görevi Evangelos Venizelos'a verdi. Venizelos da Samaras ve Tsipras'la bir araya geldi ve bu görüşmelerden de sürpriz bir olumlu haber çıkmadı. Demokratik Sol'dan da yalnızca Milli Mutabakat Hükümeti'ne katılırız açıklaması geldi.
Ας αναλάβει τις δικές του ευθύνες και ας εγκαταλείψει
Syriza sorumluluklarının bilincinde olarak hareket etmeli ve küçük seçim hesaplarını bir kenara bırakmalılar.
η αριστερά σε περίπτωση που δεν υπάρξει.
Eğer bir milli mutabakat hükümeti kurulamazsa Demokratik Sol, Yeni Demokrasi'ye ve PASOK'a bağlı olarak herhangi bir hükümete girmeyecektir. Yunanistan seçim sistemi birinci çıkan partiye meclis ağırlığı sağlayacak şekilde düzenlenmiş olmasına karşın oyların dağılımı meclise yedi parti taşıdı ve hükümet hesapları da karıştı. Koalisyon hükümeti kurulmasında Venizelos da başarılı olamazsa Cumhurbaşkanı Papulyas'ın tüm liderleri bir araya getirmesi ve burada da ortak bir sonuca varılamadığı takdirde yeniden seçime gidilmesi bekleniyor. Kriz ortamında da yeni seçimin faturası özellikle uluslararası anlaşmanın Avrupa tarafını endişelendiriyor.